Ay şu çiçeklerin güzelliğine bak. Annemin bahçesini andırıyor çiçekler. <gasps> Anamın çiçekleri de böyle çok güzel oluyordu. <gasps> Çok çok güzeller ya. Şunlara bak, bu da hanım eli. Horozu bey de deniyor. <gasps> Ayva ağacı da var. Çok dalları yıkılıyor. Şu da benim en sevdiğim çiçek. Yaz boyu açıyor. Benim için en kıymetli şey. Şunlar reyhan mı ne anlamadım. Ay. Ay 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 ay. Eski tarım aletleri. Ay ne güzelmiş kız. Hmm, küplere bak. Çok güzel. Antika. Antika küpler vallahi. Şunların güzelliğine ne diyorsun? Şunun şekline, şemaline. Ay kurban olurum ya. Çok güzel.